8 yıldır İzmir Aziz Yuhanna Katedrali'nde hizmet veren Katedral Rektörü Peder Ugo de Rosa, Türkiye'deki görevinin sona ermesi nedeniyle İtalya'ya çağrıldı. 26 Mart Pazar günü katedralde son pazar ayinini yönetti. İzmir Başepiskoposluğu'nun Genel Vikeri Peder Felianus Dogon, Paskalya Hazırlık Devresi 5. Pazar gününün ayinine eşlik ederken son törene pek çok cemaat üyesi Peder Ugo'ya veda etmek için geldi. Peder Ugo son vaazında ölüm ve dirilişten, günün İncil okumasının konusundan ve günlük hayatımızda yaşadığımız ölüm ve diriliş tecrübelerinden bahsetti. Genel dualarda Aziz Yuhanna Katedrali'nin görevlisi Mesut Kalaycı cemaat adına Peder Ugo'nun aramızda bulunduğu bu yıllar boyunca bize ruhsal baba olduğu, bize rehberlik ettiği için Rab'be şükrediyoruz diye konuştu. Ayin sonunda Genel Viker söz alarak Peder Ugo'ya hizmetlerinden ötürü teşekkür etti. Peder Ugo 8 yıldır birlikte kat edilen yol için teşekkürlerini ve minnettarlığını ifade etti ve İzmir'deki topluluğu her zaman kalbinde tutacağına dair söz verdi. Ayin sonunda Peder Ugo'ya veda etmek için gelen cemaat üyeleri son bir kez fotoğraf çektirdiler. Cemaat adına Peder Ugo'ya bir plaket verildi.